20 milyon diyor ulan adam. 20 milyon. Çok büyük para Mumu.
Büyük ötesi para. 20 milyon. Dile kolay. Söylemesi bile zor. Gördüğünüz gibi atasözlerimizi bile çeliştirecek kuvvette bir para.
Vallahi sütçülük bunca yıllık baba mesleğim olmasa bu kafa karışıklığıyla he mi desem diye düşüneceğim vallahi.
Vallahi haklısın. İnanılmaz bir para teklif ettiler. Kesin kabul etmemiz lazım gibi görünse de sen bunu asla yapmamalısın abi.
Kesin olmaz diyorsun yani ha?
Yani bence olmaz. İşimizin tek patronu olarak gene de sen bilirsin ama bana soracak olursan, yani benim fikrimi sorarsan, yani ben pek sıcak bakmıyorum.
Vallahi ailemizin bütün sorumluluğu bende olunca insan ne karar vereceğini bilemiyorsa demek.
Abi bak, kesinlikle olmaz. Gerçi sen ne dersen ben ona he derim ama gene de sen bilirsin. İstersen bak, karar veremiyorsan küçük bir istişare yapalım ha? Ne dersin?
Yok, kararım kesin. Hayatta olmaz diyeceğim de ya birilerinin vebalini alırsam diye şey diyorum ben.
Bence de istişare edelim Mustafa Ali abi. Abim ön göremiyorsa önünü görür.
Şimdi diyelim ki hani olmaz ya ama mesela diyorum yani satışı yaptık. Satıştan bize kaç para gelecek? 20 milyon. Bu 20 milyonu kim yönetecek? Sen yöneteceksin.
Ha, değil mi? Ben yöneteceğim nasılsa.
E tabii abi, senin en başarılı olduğun iş ne? Sütçülük. Bu 20 milyona var ya, 3 tane süt çiftliği alır, holding kurarsın. Birinin başına sen geçersin, diğer ikisini de Samim'le Halim misler gibi işletirler abi.
He, Samim'le Halim patron olur diyorsun yani.
Evet abi. <laughs> Yani sonuçta çocuklar evlenecek, büyüyorlar. Aile de büyüyor. Bu ailenin babamdan sonraki reisi kim? Tabii ki abim olarak sensin. Aile büyüyünce senin omuzlarına binen yük de artacak tabii ama sen bunun üstesinden gelirsin. Bak ne kıymetli yerimiz var.
Biz ne yapacağız? Dış kapının mandalı gibi kaldık ya. Allah Allah. Biz de evlat evlendireceğiz sonuçta. Zaten o çiftliğin 1/3'ü Nuriye'nin payı. Siz bana 7 milyonumu verin. Geri kalanı ne yapıyorsanız yapın.
Dur. Payın çıksın. Sanki Nuriye'nin payına yatıyoruz ya. Bak Mumu'ya. Benim payım değil mu? Sen abimsin. Sen reisimizsin. Karar senin de ya. Gel sen.
Anlamadım abi.
Gel dış kapının mandalı kalma gel.
Ben ona binmeyi bilmiyorum ki.
Öğreteceğim ki. Gel bakayım gel. Çok kolay oğlum. Dirseklerini abiyle koy be.
He koydum.
Gelsin de buraya koy be.
Koydum.
Kendini mumuya bırak. Dönder.
Evet. Nerede kalmıştık?
Ha.
İstişare yarım kalmasın.
Samim'le Halim çiftlik diyorduk abi. Ha, yalnız ben o toplantıda teklifin yanında olmadığım için ayrıntılardan çok haberdar değilim.
Ya ayrıntısı mı var? Ayrıntısı bu işte. Adamlar bizden mal değil, çiftliği almak istiyor. Allah Allah. Her şeyde kendini önemli sayma damat. Mumu, dönder, şaşalat bunu.
Ha, ya, abi çok fazla şey yapma. Abi hızlı yapma. Anam, anam. Mustafa Ali abi yapma. Anam, Mustafa Ali abi. Anam, anam, anam.
Abi çok güzel ya.
Anam.